Tarihte bugüne hoş geldiniz.
Mucizevi Kurtarma 2018'de Tayland mağarasında 12 çocuk ve antrenörleri canlı bulundu.
Bu olay, çocukların ve antrenörlerinin dayanıklılığını, cesaretini ve kararlılığını sergilediği için önemlidir. Ayrıca, dünya genelinde insanların dikkatini çekerek hayranlık uyandıran uluslararası çabalara da değinilmiştir. Zorlu durumların üstesinden gelmede işbirliği ve uzmanlık öneminin de vurgulanmıştır.
NASA 2011 yılında Dawn uzay sondası ile ilk asteroid kuşağı yörüngesine ulaştı.
2011'de, NASA'nın Dawn uzay aracı, asteroid Vesta'nın yörüngesine başarıyla girdi ve asteroid kuşağında bu başarıyı elde eden ilk uzay aracı olması önemli bir kilometre taşı olarak kabul edildi. Bu olay, Güneş sistemimizin oluşumu ve evrimi hakkında değerli bilgiler sağladı ve asteroidlerin bileşimi ve yapısı konusundaki anlayışımızı artırdı.
Nathula Geçidinin Tarihi Yeniden Açılışı Hindistan ve Çin'in Yeniden Bağlantısı 2006.
2006'da Nathula geçidinin tekrar açılması önemliydi çünkü bu, Hindistan ve Çin arasındaki kritik bir ticaret yolunun 4-10 yıl boyunca kapalı kaldığı yeniden açılışını işaret ediyordu. Bu durum, iki ülke arasındaki ekonomik ve diplomatik bağların artmasına olanak tanıdı.
Reaganın Berlin Duvarına tarihi ziyareti Bay Gorbachev bu duvarı yıkın 1986.
Tarihi olay, 1986'da Başkan Reagan'ın Berlin Duvarı'na yaptığı ziyaret ve konuşmasında yıkım çağrısı yapmasıydı. Bu, Soğuk Savaş'ın sona erdirilmesine olan Amerika Birleşik Devletleri'nin taahhüdünü simgelediği için önemlidir ve sonuçta 1989'da Berlin Duvarı'nın yıkılmasındaki hatırlanan anlardan biri haline geldi.
Geleceğe Dönüş Zamansız Bir Klasik Robert Zemeckis'in yönetmenliğinde Michael J. Fox'un başrolünde 1985'te Kültürel Olay.
1985 yılında, Back to the Future'un başarısı, sinema tarihinde önemli bir anı işaret etti. Bilim kurgu, macera ve mizahın harmanından oluşan film, izleyicileri büyüleyerek büyük bir etki yarattı. Pop kültürü etkileyen, devam filmleri ortaya çıkaran ve 1980'lerin sevilen bir klasik olmasını sağlayan büyük bir kültürel etkisi oldu. Eğer videodan hoşlandıysanız, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Her gün yeni bir video yayınlanacak.